Merhaba arkadaşlar, Emre Volsan Oyunlar'ın hani Survival'danın 5. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölüm hatırlıyorsanız maden yapmıştık. Fark ettiyseniz de texture pack'i değiştirdim. Yani, hatta şu anda şimdi biraz önce buldum bunları, 4 tane demir cevheri. Tekrardan aşağı ineceğim arkadaşlar. Yani, ben şöyle aşağı doğru inelim. <clears throat> Lan siz ne yapıyorsunuz? Şöyle koyalım buraya, değil mi? Tamam. Aha. Bu arada kaçıncı katmandayız? 45. katmandayız. Bayağıymış ki. Ama bir türlü maden bulamadık. Taş bulduk, maden bulamadık arkadaşlar. Yalnız texture pack çok hoşuma gitti. Soartex Fanver mı ne, öyle bir şey. Şuraya da bir tane koyalım. Tamam. Oo, demir kazmamız çok sert oldu bana. Hemen gidelim. Bayağı inmiş ki ha, değil mi? Aynen inmiş bayağı. İnşallah gece olmamıştır. Yoksa bunlar beni çileden çıkartırlar. Olmuş mu olmamış. Tamam, çok iyi olmuş, çok güzel olmuş. Çok iyi olmuş, çok mis gibi olmuş, çok güzel olmuş. Ne yapacaktım ben? Heh, sahi. Hemen yukarı çıkalım. <laughs> Taş kazma. Taş kazmanın bütünlüğü yok mu? Yok. Yani biz de taş kazma yaparız. Çok güzel oluyor. Mis gibi oluyor. Bir dakika. Nasıl oluyor ya ha? Tam sayı olması gerekiyor. 14, tamam. 14, 10, 2, 14. De, heh.
Oba oba. Bayağı ilerledik arkadaşlar ya, ilerledik. <laughs> Gözüme bir değişik geldi valla. Hemen inelim aşağı. Taş kazmamızı. Aha. Beklenen an geldi arkadaşlar. Oo. Su var da. Bendeki şansı söyleyeyim mi? Taş atlarım yani. İşte benim için çok sert bir an geldi. Aha, ibne bak, ibneye bak, ibneye bak. Bekliyor it. Ben o zaman şöyle kazmaya devam edeceğim. İt ya. Aha. Benim amacım söyleyeyim mi? Ben bunu barışçıl olacağım. Gerçi bir kolay zorlu olmuyor ama olsun. Arkadaşlar oyunu oynarken çok çabuk zaman geçiyor ya. Hı hı. Kömür bulduk.
Hı hı. O iyi yere denk geldik ya. Ama şu an doluyor. Çürük et at ya. İyi yere denk geldik. Ama hadi bir de elmas çıksa tamam olacak bizim işte. İyi yere denk geldik. Oh iyi. Topladık. Sürdük yaptık. Sürdük hepsini. Garip bir ses duydum ama İnşallah sandığım seslerden değildir. Ya şansa bak ya. Ben bunları ilk gördüm altını zannettim. <laughs> Şöyle kaçıncı katmandayız? 34. katmandayız arkadaşlar. Bu neymiş? Şöyle yapsak acaba. Hatta da oy biz yere konaklıyorduk ama işte biz burada kaybolursak benim için çok zor olacak. Ama sömürelim şuradakilerini. Bayağı kömür topladık. 30 tane kömür topladık.
Neyse sen kal orada. Şu demirleri de alayım. Elmas çıkar gibime geliyor da. Zaten demire ihtiyacım vardı. Uy. Biz bayağı ilerledik ama bakalım. İnşallah kaybolmayız. Altın bulduk arkadaşlar. Ama bunlar demirle katılıyor sadece değil mi? Taş kazmalım taş aldık değil mi? Tamam. Oo, redstone. Neyse ya ben onları alamayacağım hiç. Love, yeah. Love. Kökünden kapatırsak iner. Neyin? Karanlık oldu diyen. Bir yere konak durduk da işte. Güzel madene denk geldik ya arkadaşlar. Demir. Aslında da bunları videoda buldum, çok iyi oldu. Çünkü video dışında böyle bulsaydım hani arkadaşlardan bazıları derdi. Sen onları game mode'dan aldık. Yavşak. Ne yalan atıyorsun? Sonra ben diyeceğim senin <laughs> sıra hayatta girme gerek yok. O taş da kırıldı. Taş diyorum. Arkadaşlar daha demir gitti de diamond bulursam ben hemen iyi yere konak duyduğum için, çok konak duyduğum için kendi malzeme çok hayranım ben. Ha ha, kelime ağzına. Kelime ağzına. Yeah. Yarasa kardeş. Sıçıyorsun mu? Ne yapıyorsun orada? Hemen seni de alalım. İyi demir bulduk ha arkadaşlar. Tamam. Düşsem ölmem mi? Bir canım gider. Şunları da alalım.
Diyorum ne oluyor? Arkadaş şaka maka iyi maden bulduk. Tamam. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle doğru açalım. Oo. Alalım hemen. Niye kırılmadı bu? Altın mı bunlar ya? Hadi. Hadi. Bu altın galiba ya. Aynen altınmış. Hı. 14. katmandayız arkadaşlar şu anda. Tamam. Hı hı. Şimdi kapatalım şunu da işi sağlam alalım ya. Lan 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 lan. Lan. Şuraya. Ana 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 ana. Uf, oradan geçemeyeceğiz galiba ya. Şöyle yapsak. Evet. Evet. Şöyle. Oh, çok fena geçtim arkadaşlar. Bu demirleri almadan yapamam ben.
Madenim böyle. Maden böyle.
Yok istersen biraz daha. Telefon şarjı olmuş.
Şöyle gidelim bakalım. Kusura bakmayın bu arada annem geldi. Telefonu şarjı bitmiş. Bir altın demir bulacağız gibime geliyor da zaten. Ha, bok buluruz. Ha, yukarı çıkalım. Bir git. La bir git. La bir git. Şaka maka iyi demedi iki kömür bulduk. Bir de diamond bulsak tamamdır bizim işte. Aha bizim o göt olsan hangine mesaj atıyor bakalım ne diyecek. Lan dur lan. Videodayım, videodayım. Anlamıyor musun? Videodayım. Anlamıyor musun? Ben nereden çıktım? Bir de onu bulmak zorundayım. Videodayım. Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Bu şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Ayarlarız. Ayarlarız yaz bakalım. Ne mekana geldik be arkadaş. Oo, biz kaybettim ben çıktığım yere de muhtemelen. Mekana geldik be arkadaş.
Hemen gidelim. Eve gider gitmez bölümü bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun olduğu gibime geliyor benim de işte. Gece mi? Gecemiş mi? Gecemiş mi? Ya günlük işte. Ne yapıyorsun dünya? Şimdi arkadaşlar 37 tane kömür bulmuştuk. 6 tane altın bulmuştuk. 64 tane, 65 tane <clears throat> kömür bulmuştuk. Şu demirleri eritelim. Arkadaşlar bölüm böyle geçti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.